Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Herhalde uzun süredir çekmiyordum.
First we shoot, and then we loot.
Şimdi arkadaşlar önce bir dükkana bir bakalım. Direkt bayağı kostüm var ama. Tamam, bir kostümlere de bakalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar en azından görev yapabildiğimiz kadar yapmak istiyorum görev.
Follow my lead, <laughs> suckers.
Önce bir şey yapalım bir dakika. Haber alalım bir tane. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir kulübe bakıp geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir etkinlikleri de açalım. Bir dakika. Hemen düellodan bir girelim.
Time to shoot and loot.
Şimdi insanı bulması da ayrı diyeceğim. Direkt adamı bulması ayrı diyeceğim ama direkt giriyor ya. Abi adam buralarda hep yine saklanıyor ya. Abi bak yine aynı yerde saklanmazsın ya. Şimdi gel buraya. Direkt. Ha doğru lan bu. Vurduğu içinden geçiyor abi. Sıçtık ya. Abi Janet bende de var ama almadım ya. Ha ben de zaten yeni çıkmıştı ya. Ay çıkmıştı diyorum ya, almıştım. Artık tabii kötü yok ya. O aklıma geldi ya benim. Hop. Gerizekalıyı direkt öldürdük abi ya. Sesim inşallah geliyordur arkadaşlar. Yine ekran kaydedici değiştirdim ya. En iyi ekran kaydedici diye gittim arattım bu sefer. Bir bakayım dedim. Zaten arkadaşlar CapCut da yükledim. Belki videoyu oradan düzenleyeceğim de zaten. Zaten bizim tabletlerde yok. Benim ve kardeşimin tabletinde yoktu. Şimdi bu ekran kaydediciyi arattığımda fark ettim arkadaşlar. Yani garip bir hikaye olabilir ama. İnşallah sesim geliyor yani, çünkü o kadar oyun sesi var. Allah Allah. Allahu Ekber. Ay ya yenildik.
My fizzle is ready to sizzle.
Arkadaşlar bir dakika, inşallah sesim geliyor yine. Kaçıncı kez diyorum ya. Ha hemen. Arkadaşlar size garip bir şey göstereceğim. Şu çizgiye basın, tamam mı? Bakın. Lan nasıl durduruyoruz oğlum? Ha, yukarıdan. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tıklayıp Supercell I D diyorsunuz. Bir dakika bir durdurayım hemen. Arkadaşlar yukarıda bir yeni oyun seçeneği oluyor. Bakın oyunlarım dedikten sonra şurada yeni oyun seçeneğini bastığınızda böyle bir oyun çıkıyor ya. Böyle. Bunu bilen var mı nedenini? Bunu, bu nasıl bir şey ya? Oynayan var mı ki? <laughs> Neyse biraz belle kasalım. Klasik ekran kaydedicilerden vazgeçtim falan filan ama oyun sesi de buradan olsun. Bir sesi kısalım da öyle.
First we shoot, and then we loot.
Yalnız arkadaşlar Brawl Pass aldım. Videoyu çekmedim. Üşendim.
Well, this ain't no glove of love.
Yani o da ayrı konu ama şimdi. Arkadaşlar yani bu X Recorder adlı ekran kaydediciden sıkıldım. O, o yüzden abi ee, başka ekran kaydedici istiyordum böyle.
My fizzle is ready to sizzle.
Hani en azından şey, sesimin daha rahat gelebileceği bir tane ekran kaydedici. Yani öyle. Ondan sonra gittim YouTube'a araştırdım. Çünkü bayağı video vardı diye. Ondan sonra bu kaydediciyi buldum abi. Tamam, ondan sonra da ben de bunu kullanmaya başladım. Yani artık bunu kullanacağım. Eğer ki arkadaşlar beğenmezseniz değiştiririm. Yani onun için bir tane gönderi paylaşacağım zaten. Ya. Neyse şimdi hemen.
Time to shoot and loot.
Şöyle yine Belle var ya burada.
Gold Arm Gang never forgets.
Abi bak öleceğim herhalde ya. Burada bu maç.
First we shoot, and then we loot.
Abi bir de CapCut'u da buldum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu güzel editlerim belki. Video güzel güzel olabilir yani.
Oh, come on, let me show you how it's done.
İzlenmesi izlenebilir yani. İzlenmesi için en az beş kişi izlesin çünkü kırk beş kırk altı abone değil sonra hani. Biraz az çünkü o yüzden.
Well, this ain't no glove of love. The Gold Arm Gang I'm shoulder to the holder.
Hmm.
Oh, that's gonna leave a mark. Gold Arm Gang never forgets.
Adamın canı beşti bu arada.
Gotta secure the bag.
Gördünüz mü? Adamın canı beşti.
I've got you in my sights.
Al. Ha, hani sinirleniyorsun ha? Orada o benim sayemde gol attın anasını satayım. Şimdi ne yapacaksın lan? Like falan.
Nothing beats a well-loving golden clip.
Geç. Tamam.
Time to turn and burn.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ee, bir dakika şuna da bir bakalım. Tamam. Şimdi o lan yeter be. Şimdi arkadaşlar burada amacım Maisie'ye kadar gelmek. Onun için görev yapıyorum. Yani e, bir jeton kasma taktiğiniz falan varsa lütfen söyleyin. Ben de öyle kolayca Maisie'yi alabilirim. Yani sez sezonlarda Brawl Pass ay Brawl Pass için böyle elmas biriktirin. Zaten her sezon doksan tane var. İki sezon biriktirirseniz Brawl Pass alırsınız. Size öyle diyeyim. Yani arkadaşlar ee, lütfen bir jeton kasma taktiğiniz varsa söyleyin. Ona göre de şey
I'm shoulder to the holder.
ee, hani alacağım ben Maisie'yi.
Ain't over. Gotta get a hot start.
Adam o da boşuna ulti atıyor ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Abi boşuna ulti atıyorsun da ne yapıyorsun? Şimdi gol attı ya.
Gotta get a hot start. Oh, Gold Arm Gang never forgets.
Hop hop.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Si siyah bot bin üç yüz yetmiş yedi diye ad mı olur lan? Bak siyah bot.
Show some respect. This ain't over.
Aa öyle ne saçma oldu ya. Ha bir P T.
That's why they call me the Golden Arm.
Come on, let's go, gang.
Hadi yine bir elmasımızı aldık. Güç puanımızı aldık. Mevzi için bu kadar biriktirdim ama yani birazını kullandım bel için.
I've got you in my sights.
Bir kere daha vereyim mi diye düşünüyorum ama yok ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Jeton kasma taktiğiniz varsa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın.